Peki hocam, çocuklar ilk cinsel bilgilerini kimden almalılar?
Seni daha fazla sevmesin bu şekilde. Eğer sevmenin yolu buysa. Ben mesela bunlara aşırı karşıyım. Kedimi istiyorum. <laughs> Çok mu garip geldi? Çünkü herkesin konuştuğu ama konuşmak istemediği bir konuyu herkesin önünde konuşmaya başlamıştı.
Oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bahar çiçekleri gibi açmışsınız bugün. Şahane bir gömlek var üzerinizde.
Aa, teşekkür ederim. Evet, bahar aslında yenilik getiriyor. Baharın kendisi hani böyle bir fresh diyoruz ya, yenilenme. Gerçekten de bahar patlıyor.
Doğayla beraber biz de etkileniyoruz herhalde.
Evet, kesinlikle.
Ama
Bazen olumlu, bazen de olumsuz.
evet, ben de onu söyleyecektim. Her zaman olumlu etkilenmiyoruz.
Doğru.
Baharın bizi olumsuz etkilediği zamanlar da oluyor mu?
Olmaz olur mu? Yani iki türlü. Bir tabiatın kendisinin yenilenme heyecanıyla ortaya saldığı mesela bitkilerin polenleri, işte çimenlerin gelişmesiyle beraber ortaya çıkan bir takım serpilen tomurcuklar mı diyelim artık nasıl tanımlarsak, algılarsak, onların solunum sistemi üzerindeki mutlaka bir takım alerjen etkileri var. Çünkü onlar yabancı proteinler yapılar. Eğer sistematik olarak vücut o bardak, bağışıklık dediğimiz o bardak dolduysa taşıveriyor. İşte kaşıntılar başlıyor, gözde kızarıklıklar, akmalar. Yani bizi mutsuz edebiliyor. Bazen de kişilere bağlı, yani şöyle bir şeyler izliyorum, görüyorum. Ben mesela çok mutlu oluyorum, herkes çok mutlu olmuyor. Biraz kişiye özel bir durum. Çünkü değişim zor.
Doğru. Doğru. Ama şöyle bir şey de biliyorum. Ben kış aylarında doğmuşum. Benim gibi arkadaşlarım var. Soğuğu, kışı, karanlığı, yağmuru daha çok seven insan var. Kimisi de yaz ve bahar aylarını seviyor. Yani kişiden kişiye de değişebiliyor.
Tabii canım, yani sizin karakteriniz her şeyi yönlendiriyor, yapısal özelliğiniz. Bir de tabii her zaman şunu söylüyorum, yaşam bir bütün. Ne yiyorsun, ne içiyorsun, nerede yaşıyorsun, o anki stresörler çevrede ne ve sen nelerden etkileniyorsun? Önemli olan gün boyunca zaten vücudun salgıladığı iki tip hormon var. Yani uyurken salgılanan ve günlük hayatta ayaktayken, yaşarken salgılanan hormonlar. Onların ortaya geldiği noktada dengeleniyor mu, dengelenmiyor mu? Yani baharla beraber uyuma süresi azalıyor mu, dengeye mi giriyor? Hani dedik ya işte karanlığı sevenler ve daha loş ortamda oturanlar acaba daha mı kasvetli yoksa daha mı mutlu? Tartışılır bir konu.
Mutlu. <laughs> Mutlu.
<laughs> Evet.
Konuyu kapatalım. Ben daha çok mutluyum.
Şimdi bahar alerjilerinden söz ederken geride bıraktığımız Covid döneminde daha az hissettik bunu. Evlerdeydik, maske kullanıyorduk.
Tabii. Standart da orada bir yaşam. Yani sokağa çıkmadık ki çok istediğimiz şeyleri de yapamadık. Orada belki bir mutsuzluk endeksi yükseldi. Baharı da anlayamadık doğru düzgün. İşte belli saatlerde çocukların dışarı çıkması istendi. Yaşlılara bir evde otur git falan gibi tanımlamalar yapıldı. Bu insan hayatı için hoş, sevimli bir şey değil. Benim şimdi burada söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Altını çizerek anne babaya, büyüklere söylemem lazım. Çocuklar için çok zor bir süreç. Çünkü daha alerjikler, yedikleri içtikleri daha kimyasal. Sen gibi ben gibi değiliz. Yani bir 35 yaş altı daha alerjik bünyeli olmaya başladı. Dolayısıyla sabah çocuklarını okula götürürken aileler, işte egzamalar varsa, kaşıntılar varsa, alerjik bir yapıya sahipse alerjiyi coşturmamak için yapması gereken en önemli şey lütfen maskeyle okula götürsün çocuğunu. Bu bugünün en önemli söyleyeceğimiz anekdotu olsun. Yani burada işte çocuk, evladımız hoşlanmayabilir maske takmaktan ama bunun kendi sağlığı için çok önemli olduğunu söylemek lazım. Sınıfta çıkartsın. Havada şu anda polenler var ve tozlar çok fazla miktarda. Döl tozan diyoruz. Onlar uçuşup duruyorlar ortalıkta. Hayvancıklar tabii ki kıllarını döküyor, tüylerini döküyor. Bu mevsim tam bir yenilenme mevsimi. O yüzden sabah saatleri, öğlen ve akşam saatleri değişkenlik gösteriyor. Sabahleyin evi havalandırırken camı açış noktanız doğu mu olmalı, batı mı olmalı diye düşünmelisiniz. Ben mesela batı ve kuzeyi tercih etmeyi yeğliyorum. İşte doğudan güneş kalkarken orada polenlerin daha çok hareketlendiğini görebiliyoruz. Batı daha durağan, daha sakin olabiliyor. Güney daha hareketli olabiliyor. Bazı işte rüzgarın yönünü bilmek falan. Yani o kadar önemli noktalar ki böyle izliyorum insanlara, işte mikrofon uzatılıyor, sorular soruluyor. Yani kültürde herhalde geri kalmışız.
Kültürde geri kalmışız bilmiyorum ama uzay yarışında geri kaldığımızı biliyorum. Diyelim ki uzaya çıkıyorsunuz, uzaya gönderecekler sizi hocam. Yanınıza ne alırdınız? Bir tane bir şey seçme şansınız var.
Kedimi istiyorum.
<laughs> Çok mu garip geldi? Çok istiyorum çünkü o beni çok mutlu ediyor. Yani üzüldüğümü anlıyor, hastalandığımı anlıyor, mutluluğu anlıyor, geliyor kafasını sürüyor, elimi tutuyor, koluma yatıyor, göğsüme tırmanıyor. Ya ben onu istiyorum.
Peki, bu sizin hayatınızda size bir verilmiş ödül gibi anladığım kadarıyla.
Benim için öyle.
Çocukların eğitiminde de ödül ve ceza önemlidir. Peki çocukların eğitiminde ödül mü daha çok olmalı, ceza mı daha çok olmalı, eşit mi olmalı, ne olmalı?
Bence önce anne baba eğitilmesi gerekiyor. Yani evlendim, çocuk sahibi oldum, anne oldum, bana yetmiyor. Baba oldum, bana yetmiyor. Baba olmayı öğrenebildin mi? Anne olmaya hazır mısın? Yani düne kadar sen genç bir kadındın ya da genç bir kızdın. Bir anda, bir anda anne oldun ve rol değiştirdin. Sana birileri seslendiğinde sinirleniyordun. Şimdi dönüp onları yapıyorsun. Yani yapmaman gerekeni yapıyorsun. Dolayısıyla çocuğun eğitimi sürecinde illaki yapmasını ya da yapmamasını istediklerimizi anlatma yolu yöntemi olmalı. Bunu ifade şekli çok önemli. Bana mesela bir şey söylediğim zaman bozulsa da çocuklar gidiyor bir köşede oturuyorlar. Ne bağırdıklarını duydum, ne ağladıklarını duydum. Aynı şeyi anneleri söylediği zaman kıyamet kopuyor. Çünkü ifade şekli çok önemli. Eline verdiğiniz, lüzumsuz ödül olarak verdiğiniz tableti ya da cep telefonu aldığınızda kıyamet kopuyor. Çünkü oradaki hayatının akışını bozuyorsunuz. Bunu bozmak yerine bunun kısıtlarını ortaya koymak lazım. Yani normal standartlarda neden birlikte oynamıyorduk? Neden birlikte çizim yapmıyorduk? Neden mutfakta birlikte salatayı hazırlamıyorduk? Hep o yalnızdı ve sen istemedin diye ona ceza verdin. Ya da büyük annelerin, büyük babaların yaptığı gizlice cebinden şeker çıkarıp, çikolata çıkarıp ya da işte crunchy bir şeyleri ödülmüş gibi torunlara vermek. Seni daha fazla sevmesin bu şekilde. Eğer sevmenin yolu buysa. Ben mesela bunlara aşırı karşıyım. Ödül sevgiyle de olur, kucaklaşarak olur, bir masal anlatarak, sen kendi çocukluğundaki bir hikayeyi ona donanımlı bir şekilde heyecanla anlatarak da olur. Ödül birlikte resim yaparak da olur. Sokağa çıkıp gezerek de olur.
Peki ceza terlikle ya da maşayla olur mu?
Asla olmaması gereken bir şey.
Ama anne terliği bu.
<laughs> Anne terliği hep uçar biliyorsun. Benim hayatımda öyle iki tane hikaye var. Benim rahmetli babaannem 3. sınıftan sonra, yani 4 ve 5'te, ilkokul o zaman 5 yıldı, benim öğretmenim oldu.
Ona herkes eli maşalı Nazmiye derdi. Allah rahmet eylesin. Hiçbir zaman o maşa kimseye gelmedi. Ama <laughs> sobanın üstünde hep o maşa vardı. İkide bir sobaya vururdu. Hepimizin ödü kopardı. O bir korkutma unsuru muydu, değil miydi bilmiyorum. Çok otoriterdi ama muhteşem bir öğretmendi. Acayip güzel öğretirdi. Her şeyi çok iyi öğretirdi.
Anne terliği evrensel bir silah.
Ha, evet. Ömrü hayatımda bir kez terlik fırlattı annem. Ben de eğildim. Çok sevdiğim bir vazo biblo vardı. Kedi formunda. İçinde de gece sefası dediğimiz o mor çiçeklerin tohumlarını saklamıştım. <laughs> Terlik ona isabet etti. Her yer tohum oldu. Vazo kırıldı. <laughs> Annem daha çok sinirlendi. Ben çatıya saklanmıştım.
Peki hocam, çocuklar ilk cinsel bilgilerini kimden almalılar?
Aa.
Arkadaşlarından mı, kitaplardan, dergilerden mi, filmlerden, belgesellerden mi ya da diğer kaynaklardan mı?
Şimdi bu hepsi hayatımızın bir parçası. Cinsel sağlık, üreme sağlığı konusunda 2005 yılında uluslararası bir Avrupa Birliği projesinde Master Trainer olarak görev yapmıştım. Hayatımın en heyecanlı, en zevk duyduğum projesiydi. Çünkü herkesin konuştuğu ama konuşmak istemediği bir konuyu herkesin önünde konuşmaya başlamıştım. Bunun için eğitim almak gerekiyor. Sağlık Bakanlığımızın 2005'te başlattığı o proje bugün bir program olarak yıllardır devam ediyor ve çok başarılı bir şekilde. Burada teknikler var. Aile geldiği zaman resimli kitaplar açıp aileyle onları görselleri göstererek anlatıyoruz. Bu bir rahim içi araç takmaktan tutun da ilişkiye geçme süreçlerinde yaşanan hazlarda ve veya sorunlarda ne yapılacak, nasıl yapılacak, bütün bunları konuşmak gerekiyor. Dolayısıyla şimdi ergen tanımlaması çok enteresandır. Adolesanın, erken adolesanın altına düştü. Yani biz 12-13 yaşta erken adolesan başlar, heyecanlanır, şöyle yapar, böyle yapar kalıplarının külliyen çöp olduğunu görüyoruz. 7'li 8'li yaşlarda işte her türlü bilgiye sahip, çünkü televizyon var. Orada el ele tutuştuğunu görüyor, orada heyecanlandığını görüyor, orada sarıldığını görüyor, orada öptüğünü görüyor. Her şeyi görüyor. Hatta bir sürü olayı, olguyu filmden izliyor. Gördüğünün ne kadar reel, gerçekçi, ne kadarının hikaye olduğunun anlatılması lazım. Gerçekle özdeşleşen taraflarının Birebir anlatılması lazım. Çocuğa yani sen lahanadan çıktın, seni leylek getirdi saçmalıklarından vazgeçmek lazım. Bunu anlatmak gerekiyor.
Bir şey soracağım. Bizi leylek getirmedi mi?
Getirmedi tabii ki. Senin zamanında getirmiş <laughs> olabilir.
Aman ya Rabbim, bunca sene ben hep beni leylek getirdi diye biliyordum.
Çok tatlı, süper.
Hocam çünkü televizyon var dediniz.
Evet.
Televizyonun etkisi hayatımızda çok büyük. Sadece çocuklar üzerinde değil, yetişkinler üzerinde de. Bir dizi izliyorlar, ellerine kılıçları, kalkanları alıyorlar, televizyonu öyle izliyorlar. Peki diziler, filmler hayatımızı ya da ruh sağlığımızı nasıl etkiliyor?
Tabii. Şimdi bu aslında sosyoantropolojik boyut dediğimiz kavramla masaya yatırılmalı. Ne demek bu? Senin geçmişin ne? Hangi kültüre sahipsin? Her zaman şunu söylüyorum. Ben kimim? Orta Asya'dan çıktım. Ben kimim? Şaman kültüründen çıktım geldim. Yani senin ekranda izleyeceğin bir film Hint kökenli olduğunda ancak eğlenebilirsin. Ya eğlenebilirsin. Çok değişik gelebilir, bakabilirsin. Ya da bir Meksika dizisi, bir Brezilya dizisi. Sen değilsin. Yani sen kimsin? Anadolu'nun içinden çıkmış, belki büyük şehirlerde yaşayan, belki hala köyde yaşayan ama buranın, bu toprakların insanısın. Dolayısıyla uzaklaştığı zaman hikaye evrensel değilse seni etkilemiyor. Bak altını çiziyorum, evrensellikte. Mesela bir küçük ev vardı bizim çocukluğumuzda. Evrenseldi. Neden? Çünkü bendeki köylüyle Amerika'daki köylü kavramının arasında bir fark yok. Çünkü tarımla uğraşıyordu, koşuşturuyordu, çocukları tarlaya gidiyordu hayvanlarıyla. O çok sıcak geliyordu. Şimdi yeni bir evrensellik, yeni dijital çağın gereksinimlerini bana sunduğunda o filmin içinde kendimi hissedebiliyorum.
Hocam Tolga Çevik'le sohbet ederken şu soruyu sormuştum. Çok başarılı arkadaşım, hoş geldin programı.
Evet.
Neden başka bir ülkeye bunu satmadınız diye.
Tabii.
O da şunu söylemişti. Komedi evrensel değil.
Değil.
Komedi çok yerel. Bizim güldüğümüz bir şeye Amerikalı gülmüyor. Amerikalı'nın güldüğüne Afrikalı gülmüyor. Ama dram, acı evrensel.
Evrensel.
Afrikalı'nın hissettiği de aynı, Meksikalı'nın hissettiği de aynı diye. Dolayısıyla sizin söylediklerinize benzer şeyleri bu işin profesyonelinden de duymak bir ilginç nokta olduğunu düşünüyorum.
Yo, çok doğru. Çünkü ben tamamen katılıyorum Tolga Çevik'e. Ben onun esprilerinin en ince ayrıntısına kahkahalarla güldüğümde yabancı arkadaşlarıma tercüme ediyorum.
Mesela iyi kötü Türkçe bilen bir sürü yabancı arkadaşımız var ülkemizde yaşayan. Olmuyor, oturmuyor. Yani espriler tamamen kendi diline ve o beyindeki algıya, yani demin söylediğim tanımlama şuydu, sosyoantropolojik boyutla bakalım derken, sen nerede doğdun, nerede yetiştin, ne yedin, ne içtin, senin sokakta oynarken arkadaşın sana ne küfürle hitap etti de sen güldün, onu küfür kabul etmedin. Lan diye <laughs> devam ettin peşinden. Yani ama kavga etmedin. O bir başka kültüre dönüp gittiğinde onun bir problem olduğunu algılayabiliyorsun. Ya da ben mesela hiçbir Amerikan esprisine güldüğümü hatırlamıyorum. Ancak onlar bizimle ilgili bir şey anlattıklarında algılayamadıkları <laughs> için ben ona çok gülüyorum.
Ben Kuzey Avrupa ülkelerinin esprilerine çok gülüyorum hocam.
<laughs> Neden acaba?
Bilmiyorum.
Çünkü soğuğu seviyorsun. <laughs>
<laughs> Olabilir. Programın sonunda size en önemli soruyu sona sakladım.
Evet.
Sormak istiyorum. Aldatmak mı kötü, aldatılmak mı?
Vallahi herhalde her ikisinin de yani şimdi aldatmak derken ben aldattığım için mi kötü? Evet, onu mesela kişi ileriye dönük baktığında mutlaka kendi hesaplaşmasını yapıyor. Ama aldatılan kişi aldatıldığını öğrendiğinde çok daha mutsuz oluyor. Böyle bir realite var.
O zaman bunu ileriki programlarda detaylıca konuşalım.
Konuşalım.
Ne aldatmak sayılmalı, ne aldatmak sayılmamalı.
<laughs> Sayılmalı.
Güzel bir sohbet.
<laughs> Sayalım o zaman.
Peki sayalım.
<laughs>
Güzel bir sohbet. Son sayıyoruz. Bu son sayarken de bir kez daha sizin hatırlatmanızı rica edelim. Bizi YouTube'dan takip edip abone olup videoları beğenmelerini hatırlatır mısınız?
Sevgili arkadaşlar, bizi izleyen herkesten ricamız şudur. Adresimiz aşağıda yazıyor. Lütfen abone olalım ve bizi takipte kusur etmeyelim. Heyecanla sizi bekliyoruz.
Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz.